P T R iki. Biz altımıza ettik resmen. Bizim mallarda bunu bütün ikilere yaymış. Herkes deniyor, yine içeriden tıkıyorlar. Sonra efsane uydurmuşlar salaklar. Efsaneye göre okulda bir katil varmış. Ve bu katili kızlar tuvaletine kapatmışlar. Katil ölmüş fakat zombiye dönüşmüş. Bu kapıya vurmadı da o zombi yemiş. Biz küçük olduğumuz için korktuk tabii. Sonra bu hocanın kulağına gitti. Bizi çok mük bir şekilde azarladı tabii. Boşuna şeytan değil kadın. Sonra bizim beden hocası geldi. Bizden bir seleke hocam bu zombiye bizi yemez değil mi dedi. Biz sus işareti yapıyoruz ama görmezden geliyor. Hoca da dedi ki, siz bunları nereden uyduruyorsunuz bunları dedi ve konu kapandı.
B B.